Selamlar değerli dostlar. Yeni bir derste karşınızdayız. Bu dersimizde Kürtçe'de yer ve yün isimlerini öğreneceğiz. Selav hevanu en bu vane ek dersek nu lehem bervene. Dvi mücarame, navin bergehane. Keremkin hem despeykin. Buyurun başlayalım. Bakur, Bakur, Başur, Başur. Başur. rojhilat rojhilat rojava rojava bakurê rojhilatê bakurê rojhilatê başorê rojhilatê başorê rojhilatê başorê rojavayê başorê rojavayê bakurê rojavayê bakurê rojavayê bakur baor روش هلات روش آوا باکور روش هلات باشور روش هلات باشور روش با باکور روش آوا راست راست چپ چپ پیش پیش پاش پاش راست چپ 5 taş dersimizin sonuna geldik. Kanalımızın daha iyi yerlere gelebilmesi için videomuzu beğenip abone olursanız seviniriz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle esenlikle kalın. Hatta hevdi nu dersek nu beminin da